Dal kavuklar etrafında el pençe divan dursa, safa kulpa kafa, itibar etme dostum.
Efendim.
Alo.
Alo. Buyurun efendim.
Aa, müsait misin?
Buyurun efendim. Çıktım odadayım tek başıma. Buyurun efendim.
Ya şimdi tabii bir şey döneme girdik, hassas döneme. Şimdi seninkisinin tabii kayınpederinden herhalde kaynaklanacak. Yani bu şeylerinizde, ön sayfalarınızda, şurada burada bu malum zatla ilgili yani yayın politikaları, televizyonlardaki yayın politikaları yani bayağı şey gidiyor, yani iyi gidiyor.
Efendim birçok e, bu konu
Bilmiyorum, bunu tabii hiç aranızda konuştunuz mu ayrı mesele de.
bu konuyu bu konuyu konuştuk. E, bana şunu söyledi. E, o bir de küfrederek affedersiniz. Hiç bizimle ilgisi yoktur Fatih dedi. Biz dedi bu adamın ne olduğunu biliyoruz dedi.
Ya tamam da e, e, tamam.
Ve biz burada Gürsel Tekin'i çıkartıyoruz önüne kasten. Sürekli olarak Gürsel'i alıyorum önüne.
Ya bırak Allah'ını seversen. Şey, ya ne yönünü alıyorsun canım işte adam orada yayın şeylerinde sürekli onunla ilgili yayınlar televizyonda var yani.
Efendim yani bilgi eksik vermiş olabilirler. Aksine hep mesela
Yo, ben kendim bakıyorum, her gün gazetelere bakıyorum. Her gün bakıyorum gazetelere. Televizyon hakeza dinliyorum. Yani bunları takip ediyorum.
tamam efendim ama müsaade eder, müsaade ederseniz ben bir şey söyleyeyim.
Yani ve herkes, herkesin de söylediği şey herhalde büyük ihtimalle diyorlar. Yani kayınpederi şu anda, kayınpederi onun sponsoru durumunda olduğu için, onunla beraber hareket ettiği için
Hiç kesinlik kesinlikle yok. Yok yani bana dedi ki Fatih dedi Hüsamettin'in dedi bizim gazetemizin stratejisiyle hiçbir ilgisi yoktur. Gayet rahat olabilirsin. Bizzat kendisi söyledi. Hiçbir problem yoktur dedi. Ben daha da hassas olunmasına gayret edeceğim ama bilginiz olsun diye söylüyorum.
o zaman gereğince sen ne?
Para pula, ihtişama aldanıp kanma dostum. İçi boş insanların bu dünyada yeri yok. Para pula, ihtişama aldanıp.